İsmim Ferda Meltem Uludağ, Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümü mezunuyum. Seramikle tanışmam ve hikayem aslında çocukluğumdaki oyunlarla ilgili. Anadolu coğrafyasında ben böyle Torosların eteğinde işte 3 dönümlük yaklaşık bir bahçede büyüdüm, bahçeli evde. Şehrimiz küçük olduğu için o zamanlar çok fazla da bugünkü gibi alternatifler yoktu. Tek oyuncağımız çamurdu, topraktı. Toprakla birçok şeyler yapardık ve biz onları pişirirdik. Tabii biz aslında o zamanlar seramik yaptığımı bilmiyordum ama daha sonradan eğitimini aldığım zaman anladım ki aslında ben seramik yapıyormuşum. Oyunlarla başladı hikayem. Geçmişteki yaşantım ve doğayla olan ilişkim ve çevreci bir ortamda büyümem ileride Killi Eller adındaki markamın oluşmasına neden oldu. Killi Eller adı üstünde birçok kil çeşidini aslında terim olarak bana göre içinde barındıran bir terim. Aynı doğadaki çeşitlilik gibi, insanlardaki çeşitlilik gibi, aynı coğrafyada farklı insanların bir arada olması gibi bir takım şeyleri bana çağrıştırıyor. Dolayısıyla bu markayı çok benimsedim. Benim hayatımla çok özdeşleşti. Atölye sürecimden bahsetmem gerekirse, üniversitede sanatta yeterlilik yapmaktayım şu an ve imkansızlıklardan dolayı, üniversitenin imkansızlıklarından dolayı bir atölye açmaya ve çalışmalarımı orada sürdürmeye devam etmek istedim. Lakin tam o süreçte de pandemi patladı. Dolayısıyla birazcık şanssız bir dönem gibi görülse de aslında kendimizde olmaya çok ihtiyacımız olan bir süreçti belki. Bana çok katkısı oldu. Kendimi geliştirmek ve sanatıma zaman ayırmak açısından. Dolayısıyla ben satışa dönük işler tasarlamaya başladım. Tabii ki konularımı da geçmişte beni çok etkileyen, içinde yaşadığım doğadan seçtim. Dedim ki yani ben bu yola çıktım, sen hayatında neleri başarmadın ki? Yani hakikaten çok mücadeleci bir yaşamdan geldiğimi düşünüyorum. Dolayısıyla ben dedim bunu yapacağım, yapabilirim. Evet, pandemi olabilir, birçok olumsuzluk olabilir ama bütün bunlara rağmen en büyük gücüm hayal gücüm dedim.
Evet, hayal gücü.
Ve benim yaşanmışlıklarım, ondan sonra hayatla olan felsefem, ilişkilerim, hayata bakış açım beni var eden şeylerdi zaten.
Aynen.
Dolayısıyla ben bunları insanlara sunmak istedim, onlarla paylaşmak istedim. Neden olmasın dedim.
Hı hı. Vazgeçmedin işte, evet.
Neden olmasın dedim. Farklı düşünüyordum. Evet, herkes belki birbirinin aynıydı ama sonuçta Farklı düşünüyor olmak yani bir şey yapamayacağın anlamına gelmiyor. Diğer insanlardan farklı şeyler üreteceğin ve farklı şeyler yapabileceğiniz anlamına geliyordu benim için. Ve ben şimdi sosyal medyadaki tanınmışlığımla ve müşterilerimle olan ilişkimle ve Taktuka'daki o kocaman güzel bir aile ve kardeşlik bağlarımızla bunu kısmen başardığımı görüyorum ve çok mutluyum.
Ne güzel.
İçerisinde aslında reklam vermeme rağmen birçok kişi bana ulaştı ve dersler almak istediğini söylediler. Dolayısıyla atölyemde zaman zaman workshoplar yapıyorum. İsteyen kişilere eğitimler düzenliyorum ya da gruplara. Veya işte bir takım fuarlara katılıyorum, festivallere katılıyorum. Çok yönlü çalışmayı çok seviyorum. Yani sadece satışa dönük çalışmalar yapmak yerine onun haricinde sanatsal ürünlerimle de ve sanatsal çalışmalarımla da gerek sergilerde, gerek kişisel sergilerde, gerek karma sergilerde de yer alıyorum. Hayatı çok yönlü yaşamayı seviyorum. Seramiğin her alanını seviyorum. Çünkü seramik öyle bir sanat ki içerisinde birçok sanatları barındıran bir şey. Artı kil insanın doğasında var. Dolayısıyla ben bu işi çok seviyorum. Fincanlarımdan kısaca bahsetmem gerekirse bütün fincanlarımı hemen hemen elle şekillendiriyorum. Seramiğin şekillendirme tekniklerini kullanıyorum. Fakat süreç içerisinde aldığım eğitimden de olsa gerek elim çok ince çalışmaya gerçekten alışmış ve daha sonrasında bunları istediğim tasarıma uygun olarak süslemelerle, bir takım süslemelerle zenginleştiriyorum. Şekillendirdikten sonra çalışmalarımı daha sonra nasıl bir tasarım düşünmüşsem ona göre farklı yöntemlerle süslüyorum. Daha çok bunları bahsettiğim gibi geçmişteki yaşantılarım oluşturuyor, doğa çıkışlı konularım. Dolayısıyla evler, ağaçlar özellikle, doğayla ilgili meyveler benim çalışmalarımın özünü oluşturuyor. Boyaların birçoğunu kendim hazırlıyorum. Zaman zaman yetişemediğim noktalarda aldığım malzemeler elbette oluyor. Birçok şeyimi neredeyse kendim yapıyorum denilebilir. Bunları bazen 3 kez fırınlıyorum. Bazen 2 kez. Bu aşaması son derece heyecanlı bir süreç. Her seferinde yepyeni bir duyguyla uyanmak ve bugün bunu yapacağım demek. Aslında çok yönlü kişiliğim tasarımlarıma da yansıtıyor.
Birçok şeyi çıkarabildiğimi görmek, yani hiç olmayan bir şeyi yeniden dizayn etmek ya da tasarlayabilmek, üretmek, bunların hepsi çok heyecan verici şeyler. Dolayısıyla konularım doğadan olmakla beraber çalışmalarımda da tekniksel açıdan da çeşitlilik söz konusu. Kimini iki kez sırlıyorum, kimini üç kez sırlıyorum. Sonsuz olan çalışmalarım rengarenk, her biri farklı renklerle dekore edilmiş. Yeni yıl için üretmiş olduğum çalışmalarım var.
Evet.
Daha önce de söylediğim gibi doğadaki çeşitlilik beni son derece etkiliyor. Doğadaki çeşitliliği insanlar arası ilişkilere de benzetiyorum. Dolayısıyla kahve kültürü benim için çok önemli. İnsanların bir araya gelmesi, doğadaki birliktelik gibi bir birlikteliğin benzer şekilde kahve ortamında bir arada yaşanması kültürü benim için son derece önemliydi. Bu ilişkileri yansıtması açısından ve bu birlikteliği yansıtması açısından da insan doğa kültür ilişkisine bir noktada dikkat çekmek için üretimlerimde kahve kültürünü yansıtan fincanları üretmeyi tercih ettim. Bunu seçtim. Doğa temalı Türk kahvesi fincanlarım ve onun dışında gene mumlarım var. Bunların hepsi farklı amaçlar için, kimi Nescafe, kimi çay türleri, bitki çayları, Türk kahvesi gibi farklı amaçlar için üretilmiş. Kadınlarda olduğum için ve Neslihan Acar'la tanıştığım için çok mutluyum. Ürünlerime sosyal medya hesaplarından ve taktuka.com'dan rahatlıkla ulaşabilirsiniz.